Yürü.
Kim lan bu? Şşş, sessiz ol.
Kiraz. Sultan Hala. Kimse yok mu ya?
İbrahim bu. Emniyette çalışıyor. Eğer açmazsak çok dikkat çekersiniz.
Kalkın ikiniz de.
Sen şöyle geç bakalım ya.
Şöyle gel.
Ne yapıyorsun? Bırak kadını.
Kes sesini.
Bak eğer canını yakarsan.
Aman kızım sus.
Ne yaparsın lan? Ne yaparsın ha? Gebermek istemiyorsan git hemen aç kapıyı. Gelen adama da hiçbir şey belli etmeden defet gitsin. Hadi düş önüme.
Ha Kiraz. Ya kusura kalma, ben de alacaklı gibi kapıyı üst üste çaldım da.
Önemli değil. Hoş geldin.
Komiserimin talimatı vardı. Begüm Hanım hazır mı? Adliyeye kadar gideceğiz de.
Begüm avukat ortağı Serhat'la buluşacakmış. Adliyeye beraber gideceklermiş, çıktı.
Niye beklemedi ki beni?
Bilmem.
Fena azar yiyeceğim komiserimden. Aman neyse, o avukat arkadaşı varmış sonuçta. Kiraz ya. Müsaitsen ne olur biraz konuşabilir miyiz? Bu aralar çok dertliyim de.
Olur da sonra konuşalım mı?
Ya 5 dakikanı alacağım zaten. Doldum doldum patlayacağım. Beni bir sen anlarsın.